Vallahi burada çok yakışıklı bir ürün var. Şöyle de bak göstereyim. Bu ne? Bu ne? Kırmızı pancar. Arkadaşlar kırmızı pancar özellikle renk vermesi açısından kullanılan bir ürün. Çatır çutur da kurumuş şekilde şeyi sesi duyuyorsunuzdur. Böyle vereyim. Hı. Hı. Arkadaşlar böyle bu şekilde. Ee, bunu kullanmak isteyen arkadaşlar benden özel olarak fiyat alabilirler. Çünkü kırmızı pancar benim üretim hattımda değil şu anda. Ama e, kurutturmak isteyene e, zevkle kuruturum. Ee, özellikle boyayla ilgili renklendirme ürünü renk, doğal renk, ya biliyorsunuz gıda boyası kullanacağınızda bunu e, doğal renklendirme olarak kullanabilirsiniz. E, benle iletişime geçin lütfen. Kendinize iyi bakın.